Köpeklerimize yiyecek, kedilere yiyecekler dağıtıyoruz. Yiyecek kabları koyuyoruz.
Koronavirüsü salgını nedeniyle bazı yerlere kısıtlama gelince insanlar tarafından beslenen sokak hayvanları açlık ile karşı karşıya kaldı. İlkadım Belediyesi aç kalma tehlikesi yaşayan sokak hayvanları için yemek ve mama dağıtımı yapıyor.
Şimdi Covid on dokuzdan dolayı e, büyük birçok e, sokağa çıkma yasağı var. Aynı zamanda da esnafların, lokantanın, kasapların kapandığı bir e, çevre var. E, daha önceleri e, sokak hayvanları buradaki atıklarla bir şekilde idare ediyorlardı. Onlar yaşamlarını devam ediyordu. Biz de e, bu süreç içerisinde bazı hayvanların bankların altlarında vesaire e, ölmeye yüz tutmuş olduğunu gördük. Bu nedenle de İlkadım Belediyesi olarak e, hem de Osmanlı'dan gelen bir kültürümüz olarak bütün canlıyı yaşat ki devlet yaşasın mantığıyla, e, mantığıyla biz buralara e, köpeklerimize yiyecek, kedilere yiyecekler dağıtıyoruz. Yiyecek kabları koyuyoruz.
Sağlık İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler İlkadım'da bulunan altmış bir mahallenin tamamında geniş çaplı bir çalışma başlattı. Sokak aralarına, parklara ve bahçelere mama bırakan ekipler herkes tarafından takdir topluyor.